Bir iftar soframızda daha yine kadim dostlarla Beylikdüzümüzün güzide mekanlarından birinde beraberiz, birlikteyiz. Öncelikle Rabbim tuttuğumuz oruçları ve ibadetleri kabul eylesin İzzeti dergahında inşallah.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu mübarek günde bizleri bir araya getiren Rabbime hamd ediyor ve sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.
Olan olmayanla paylaşacaktır. Bizim bu sloganımız da hamdolsun tam da Ramazan ayının anlamına idrak eden bir slogandır. Tabii ki bizler iki yıl içerisinde hamdolsun çok ciddi projeler yaptık. Bunları şimdi hepsini anlatsam iki üç saat vaktinizi alacağım. Dolayısıyla sadece bu Ramazan'da bizim Beylikdüzü Vakfı ne yapıyor onu sizlerle paylaşacağım.
Çünkü onlar sadece siyaset yapmak değil, kardeşliği de tesis etmek bakımından hep bir arada oldular, dost oldular, dostça kaldılar.
Benim gördüğüm kadarıyla bir biz anlayışını daha baştan bir araya getirmişler. Ee, tabii ben vakıf başkanımız buradaki efendim e, Halis Kahriman Bey'in efendim bu faaliyetlerini kısa dönemde olsa, yani yeni kurulmuş bir vakıf, iki sene aşmamış daha yeni bir vakıf. Buna rağmen baktım ki fakir fukarayla ilgili olsun, eğitimle ilgili bir takım faaliyetler yerine getirmişler. Ben bundan dolayı başta vakıf vakfımız olmak üzere bizim Beylikdüzü Vakfı'nı yöneticilerini kutluyorum.
Türkiye'de çok geç kaldığımız bir oluşumdur bu bizim sivil toplum örgütleri. Biz keşke elli sene önceden başlamış olsaydık. Çünkü bugün insanlarımızı bir araya getirmekte, onların toplumsal birlikteliğini sağlamakta en büyük etkenlerimizin başında sivil toplum örgütleri geliyor.
Ramazan'ın bu güzelliklerini bizlere yaşattıkları için kıymetli misafirlerimize öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Zira gerçekten paylaşmak hayatta sevgi ile birlik, birleştiğinde en güzel duygulardan biridir.
Bütün insanoğlu bir gün dünyaya geliyor ama ansızın bir gün bu dünyayı terk ediyor. Dünya fanidir. Fani olduğu gibi Allah'ın emirlerini uygulayan insanlar elbette onlar için öbür dünya çok önemlidir. Yani bir dünyevi var, bir de ukrevi var. Biz şu anda dünyevide yaşıyoruz. Bir de ükrevimizi kazanmak için elimizden geleni yapmak lazım. Bizler de tabii ki bu ükrevimizi kazanmak için hamdolsun bizim Beylikdüzü Vakfı olarak Biz buna kendimizi şiar edindik. Yani tarihimize dayanan bir kültürümüz var. Vakıf kültürü çok önemlidir. Ama tabii ki Ramazan ayı barış ayı, huzur ayı, kardeşlik ayıdır. Bu münasebetle biz de bizim Beylikdüzü Vakfı Ramazan ayının anlamına idrak etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün de sağ olsun, Allah razı olsun, Kerem Koçyiğit amcamızın dostlarıyla bir araya geldik. Allah kendisine razı olsun. Kendisini ellerinden öpüyorum. Bölgemizin çok kıymetli bir büyüğümüzdür, çok kıymetli bir değerimizdir. Sağ olsun, değerlerimize sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur. Yanı sıra Refah Partisi döneminde beş tane ilçe başkanımızın da bu gece bizlerle beraber oldu. Allah onlardan razı olsun. Tabii ki bizim AK Parti milletvekilimizi, Sinop milletvekilimiz de bizlerle beraberdi. Kendisine Allah razı olsun. Onu da tebrik ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadı.